Bu arada da tabii vaatler. O vaatlerden bir tanesi, biz burada 3600 nöbetine başladığımızı söylemiştik biliyorsunuz. Ve her akşam tekrar ettik. 3600 ile ilgili yeni bir tarih geldi Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan. O da gelecek yılın sonu. Yani 3600 yine seçim vaadi.
Kılıçdaroğlu memurları tahrik etmek için diline 3600 ek gösterge meselesini dolamış,
3600 göstergeyi sürekli söyledik.
habire tekrarlayıp duruyor. Halbuki bu sözü veren biziz ya.
Oturduğun koltuk verdiğin sözü tutma koltuğudur orası.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ve CHP lideri Kılıçdaroğlu ilk kez bir konuda hemfikir. Erdoğan 3600 ek gösterge sözünü ben verdim. Kılıçdaroğlu da 4-5 yıldır söylüyorsun, verdiğin sözü tut dedi. 3600 tartışmasında sonunda tarih belli oldu ama o tarih yine bir seçim öncesini işaret etti.
Yeni seçime gidiyoruz, hala ortada bir şey yok. Senin sözüne nasıl güvenecek polisler? Senin sözüne nasıl güvenecek bu millet?
Bu zat hala neyi konuşup duruyor? Önümüzdeki yılın sonuna kadar bu meselenin çözüleceğini bizzat muhataplarımıza beyan eden yine biziz.
2022 sonunda alırsınız. CHP 3600'ü verir diyor. Bunun Türkçesi budur.
İki seçimdir iktidarın vaadi polis, din görevlisi, hemşire ve öğretmene 3600 ek gösterge 2018 yılından beri de tüm siyasilerin dilinde.
Emeklilik ek göstergelerini 3600'e çıkaracağız.
24 Mayıs 2018'de kendi partisinin seçim bildirgesini açıklarken
En çok vaat edip tutmadığı vaat
3600 ek gösterge meselesini söz verdiğimiz şekilde seçimden sonra ele alacağımız konulardan biri de budur.
Ya hakikaten usandırdı. Bilmem kaç sene önce söz vereceksiniz. Tam seçime gideceğimiz zaman ben bunu çözeceğim diyeceksiniz. Ayıptır bana göre.
Cumhurbaşkanı Erdoğan 3600 ek gösterge bekleyen memura yine bir seçim arifesine randevu verdi. 2023 seçimleri öncesi 2022 yılı sonu dedi. Muhalefet tepkili, istese hemen yapar çıkışı geldi.
Buyursunlar, çözsünler, herhalde ellerini tutan yok yani. Bir hafta 10 günlük bir iştir.
veya hukuki altyapı. Ne hukuk burada yapılıyor. 3 maddelik kanun. 15 dakikada yazarım. 15 dakika. Cetveldeki şu katsayı 3600 olarak değiştirilmiştir. Hangi memurları söylüyorsa bitti. Neyi söylüyor biliyor musunuz? Seçim yapılınca CHP gelir verir diyor. Yine vermeyecek.
Yani siyaset tarihinin en verimli vaatlerinden biri gerçekten bu şekilde tarihe geçecek. Artık hepimizin aklında, zihninde de yer aldı. Yani öyle büyük bir vaat ki bundan sonraki seçime de giyersin gibi. Öyle yani. Neyse şimdi <laughs> göreceğiz bakalım önümüzdeki günlerde ne olacak ama o vaadin aynı zamanda sadece 4 meslek koluyla sınırlı kalmamasını isteyen pek çok çalışan var.
Efendim başka mesela niye o enflasyona göre ki o enflasyonun da ne olduğu TÜİK tarafından belirleniyor. Sokakta gerçekte enflasyon bu mu değil mi? Bir de çekirdek enflasyona geçtiler artık, bunu neredeyse itiraf da ettiler. Onun içinde insanların tüketim maddeleri, gıda maddeleri yok. Diyor ki o zaman enflasyona göre vergi kesin sizde, çalışanlardan, bordrodan da. Öyle yapın. Ya bu akıllıca bir öneri mi? Bunun üstüne düşünmek lazım. Fakat kafaların ne kadar karışık olduğunu gösteriyor. Herkes diyor ki bu nasıl iş?